Merhaba çocuklar. Bugünkü ödevimizin çözümlerine başlıyoruz. Ödevlerimiz sosyalden kısa süreli bir gün, bir hafta gibi olan atmosfer olaylarına nokta nokta denir. Kısa süreli demek günlük hava olayları demek. Biz günlük hava olaylarına ne diyoruz? Hava durumu diyoruz. Burada doğru cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisi daha çok can ve mal kaybına neden olur? Burada en fazla can ve mal kaybına sebep olan hangisidir? Deprem, çünkü koca bir şehir bile yıkılabilir ve enkaz altında insanlar daha fazla ölebiliyor. Dolayısıyla en fazla mal ve can kaybına sebep olan şey depremdir. Eğimin ve yağışın fazla olduğu yerlerde toprağın büyük kütleler halinde koparak yer değiştirmesine heyelan denir. Yukarıda verilen tanıma göre ülkemizde heyelan en çok hangi bölgede görülür? Burada verilenlerden en çok Karadeniz bölgesinde görülür dememiz gerekiyor. Çünkü en yağışlı bölge Karadeniz olduğuna göre yağışın çok olduğu yerde heyelan daha fazla olabilir. Ayrıca Karadeniz'de araziler de eğimlidir. Çünkü hemen denizin kenarında dağlar başlıyor. Eğimin de fazla olduğu bir bölgedeyiz. Yağışın da fazla olduğu bir bölgedeyiz. Dolayısıyla heyelanın olması için bütün şartlar Karadeniz'de var. Toprağın su ve rüzgar etkisiyle taşınması sonucu oluşur. Verimli tarım arazileri yok olmaya başlar. Yukarıda verilenler hangi doğal afet ile ilgilidir? E, toprağın su ve rüzgar gördüğümüz anda hemen erozyonu anlıyoruz. Kuvvetli rüzgarlar toprağın yüzeyinin bir yerden başka yere doğru taşınmasına sebep olur. Diğer sütunla devam ediyoruz. Deprem anında aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Çök, kapan, tutun hareketini yapmak. Evet, bu yapılması gerekir. Hayat üçgeni oluşturmak. Evet, gerekir. Hızlıca koşup binayı terk etmek. Deprem anında bunu yapmıyoruz. Önce çök, kapan veya hayat üçgeni oluşturma şeklinde kendimizi koruyoruz. Sarsıntı durunca binayı terk ediyoruz. Dolayısıyla yapılmayacak olan o hızlıca koşup binayı terk etmeyi hemen yapmıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kaba taslak bir şekilde çizilmesine denir. Evet, bu krokinin özelliği, bu doğru. Türkiye siyasi haritasını çizerken krokiden yararlanırız. Siyasi harita neydi? İllerin ve ülkelerin sınırlarını gösteren haritalara siyasi haritalar diyorduk. Siyasi haritalar çizerken krokiden yararlanmaz, ölçekten yararlanır. Yani ölçekli çizilir. Bu yanlış söylüyor. Yani haritalar gerçeğe uygun oranda küçültme ile çizilir. Biz de buna ölçek diyoruz. C seçeneği çizilen krokinin bir köşesine kuzey-güney yönleri ok ile gösterilebilir. Evet, bu olabilir. Bunda bir yanlışlık yok. Krokilerden adres bulmada yararlanılabilir. Zaten asıl amaçlardan biri de odur. Kuzeye yönümüzü döndüğümüzde vücudumuzun bazı bölümleriyle eşleştirilen yönlerden hangisi yanlıştır? Evet, böyle sorularda ne yapıyoruz? Hemen e, yön oklarını gözümüzün önüne getir. Yön okumuzu çiziyoruz.
Kuzey, doğu, güney ve batı. Şimdi bize ne söylüyor? Yüzümüzü kuzeye dönersek. Şimdi kendimizi şu ortada hayal edeceğiz ve yüzümüz kuzeye dönük olacak. Sırtımız güneyi gösterir demiş. Doğru söylüyor. Başımız kuzeyi gösterir. Evet, başımız kuzeyi gösterir diyebiliriz. Aslında biraz yanlış bir tabir olmuş ama sol kolumuz batı. Evet, eğer tam ortada durup yüzümüz kuzeye dönükse sol kolumuz evet batıda oluyor. Sağ kolumuz kuzey batıyı. Hayır, sağ kolumuz kuzey batıyı değil, sağ kolumuz doğuyu göstermiş olur. Bize yanlışı soruyordu. Bu kesinlikle yanlış. Yaşadığımız çevrede kendiliğinden oluşan yeryüzü şekillerine nokta nokta unsur denir. Bunun doğru cevabı evet doğal unsur. Fakat burada bir sözcük hatası var benim için. O da kendiliğinden oluşan kelimesi. Hiçbir şey kendiliğinden oluşmaz. Her şeyin bir yapanı vardır. Doğal çevreni de kendiliğinden oluştu diyemeyiz. Allah yaratıyor. Biz o yüzden ne diyoruz? Yaşadığımız çevrede Allah'ın yarattığı, insanların karışmış olmadığı unsurlara doğal unsur denir. O yüzden o kendiliğinden oluşma kelimesini hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Gülek Boğazı ile ilgili verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Gülek Boğazı Akdeniz bölgesinde. E, bu kitabımızda var, ders kitabımızda. Sanırım o yüzden burada da var. Fakat bizim bölgemizde olmadığı için biz bunun üstünde durmadık. Ancak kitaptan okuduysanız biliyorsunuzdur. Burada direkt cevabı söyleyeceğiz. Bize yanlışı soruyordu. Karadeniz bölgesini İç Anadolu'ya bağlayan geçittir demiş. Bu yanlış. İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan geçit olacak. Yani A şıkkında dediği doğru, B şıkkı yanlış. Gölgenin en kısa olduğu saatte gölgenin zıt yöne doğru yürüyen Ahmet sola dönerse hangi yöne gitmiş olur? Hemen yön şemamızı çizelim. Kuzey, güney, doğu ve batı. Gölgenin en kısa olduğu saat dediğine göre şu anda e, kuzey bu taraf. Ken Ahmet ne yapmış? Gölgenin zıt yönüne doğru yürüyen Ahmet zıt yönde yürüdüğüne göre güneye doğru yürümüş. Bu tarafa doğru yürüdüğümüzü e, kafamızda canlandırırsak e, sol diyor. Sol tarafımız bu taraf olmuş oluyor. Güneye doğru giderken solumuz bu taraf, yani doğu olmuş oluyor. O halde gölgenin en kısa olduğu saatte zıt yöne giden kişi güneye gitmiş olur ve güneye giderken sola dönen kişi doğuya dönmüş olur. Depremin oluşma nedeni nedir? Deprem yerin altında oluşan bir hareketti. Yer kabuklarının, yerin altındaki yer kabuğunun kırılmasıyla oluşuyordu. Depremin sebebi de buydu.
Geniş bir alanda uzun yıllar süren sıcaklık, yağış, rüzgar, sis gibi atmosferdeki hava olaylarının ortalamasına ne denir? Bakın bu uzun yıllar diyor. Az önceki soruda günlük diyordu. Bir yerde görülen uzun yıllar boyunca görülen hava olaylarının ortalamasına iklim denir. Bunu da tekrar hatırlamış olalım. Günlük olanlara hava olayı diyoruz ya da hava durumu pardon. Günlük olaylara hava durumu diyoruz ama uzun yılların ortalaması dediği zaman hemen iklim diyeceğiz ona. Farkları bu. Birisi günlük, günlük olunca hava durumu, uzun yılları kapsayınca iklim. Bir şekil var yukarıda. Yukarıdaki yönleri gösteren şekilde bir ve üç numaralı ana yönler arasında kalan ara yön hangisidir? bir ile üçün arasında zaten soru işareti koymuşlar. Şurayı soruyorlar. Yani yönler neydi bunlar? Hemen yön oklarını yerleştirelim. Burası ne oluyor o zaman? Kuzey ile batının arasında olduğu için kuzey batı. Cevaplardan hangisi? Ceyhan seçeneği. İlerleyelim. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ülkemizin büyük bir kısmı deprem kuşağında yer almaktadır. Doğru. Deprem çantasını deprem anında hazırlanmalı. İşte yanlış bu zaten. Deprem çantası deprem olmadan hazırlanır. Yanlışı bulduk. İlerliyoruz. Ormanda kaybolan dört arkadaş yönleri nasıl bulduklarını aşağıdaki gibi açıklamışlardır. Gölgenin en kısa olduğu saatte yere diktiğim çubuğun gölgesinin olduğu yöne doğru giderek evimin yönünü buldum. Bu neyi anlatmış o zaman bize? Kuzeye gitmiş demek ki bu. Gölgenin en kısa olduğu zaman kuzey oluyor. Ormanda görmüş olduğum karınca yuvasının giriş bölümünün olduğu yöne, giriş bölümü dediğine göre bu güneye gitmiş. Güney. Kutup yıldızının bulunduğu yöne doğru yürüyerek gittim diyor. O zaman bu da kuzeye gitmiş. Kutup yıldızı dediğine göre. Ağaçların yosun tutan tarafındaki yöne doğru yürüyerek evimin yolunu buldum. Ağaçların yosun tutan yüzeyleri de bizim olduğumuz bölgelerde kuzey olmuş oluyor. Türkiye için. Dolayısıyla yukarıda verilen bilgilere göre hangi çocuk diyor yürüyerek evinin yolunu farklı yöne gitmiştir diye soruyor. Farklı yöne giden kim oldu? Kuzey, kuzey, kuzey. Çınar güneye gitmiş. O halde A seçeneği Çınar'ı işaretleyeceğiz. Evet, İstanbul ve İzmir'de aynı gün hava güneşli. İstanbul'da hava birinci ve üçüncü gün yağmurlu. Ankara'nın birinci günü ile İstanbul'un ikinci günü aynı hava olayı var. Üç ilde de en az bir gün hava yağmurlu. Ankara'da üçüncü gün hava bulutlu. İzmir'in birinci gününde hava sisli. Buna göre diyor aşağıdaki tablolar hangisi yukarıdaki olayları açıklar? Evet, şimdi önce verilen özelliklere göre eleme yapalım. Ne demiş mesela birincide? İstanbul ve İzmir'de aynı gün hava güneşli. İstanbul'da hava birinci ve üçüncü gün yağmurlu. İstanbul'da bir ve üçüncü gün yağmurlu olacakmış. İstanbul'da bir ile üçüncü günün yağmurlu olduğu yer bu A şıkkı uyuyor. Diyarbakır'da uyuyor ama İstanbul'da havanın birinci ve üçüncü gün yağmurlu olmasına Bursa uymadı. Komple çiziyoruz. Ceyhan'da uymuyor. Onu da komple çiziyoruz. Evet, diğer özelliklerden yararlanalım şimdi.
İstanbul ve İzmir'de aynı gün hava güneşli. İstanbul ve İzmir'de havanın aynı gün güneşli olması gerekiyor. İstanbul'da birinci ve üçüncü gün yağmurlu olduğuna göre güneşli olabilecek tek gün ikinci gün oluyor. A şıkkı uydu. Ee, bir de D şıkkına bakacağız. Çünkü iki şık kalmıştı sadece. Ee, evet, Diyarbakır uymadı. Şimdi İstanbul'da birinci gün yağmurlu, üçüncü gün yağmurlu diyordu. Ve İstanbul'la İzmir'de aynı gün hava güneşli dediğine göre Diyarbakır'da olamıyor. Burada sadece A seçeneği oldu. Çünkü İstanbul ve İzmir'de aynı gün havanın güneşli olması için bakın ikinci günde İstanbul'da hava güneşli, İzmir'de de hava güneşli. Ama Diyarbakır seçeneği, çünkü iki seçenek kalmıştı. İkinci günde İstanbul'a sisli, İzmir'e bulutlu demişler. E, güneşli olacak gün kalmıyor zaten geriye. Dolayısıyla burada cevap A seçeneği oldu. Diğer özellikleri de kullanabilirdik ama biz buraya kadar gelince ilk ikinci özellikten sonra hemen olayı çözdük. Cevap A seçeneği. İnsanlar yapmayı sevdikleri etkinlikleri, etkinlikleri hobi edinirler. Aycan, Can, Cemal, Nisa, Mert spor yapmayı, resim çizmeyi, kitap okumayı, bilgisayarda oyun oynamayı ve müzik dinlemeyi hobi edinmişler. Bir kız resim çizmeyi seviyor. Can spor yapmayı seviyor. Kitap okumayı seven kişinin ismi dört harflidir. Mert kitap okumayı sevmiyor. Cemal bilgisayarda oyun oynuyor. Her bir kişinin sadece bir hobisi var. Şimdi bir kişinin bir hobisi olacakmış. Can, bir kız resmi Can spor yapmayı seviyor. Hepsine Can'ı yazmışlar zaten. O yüzden oradan çözemiyoruz. Ee, kitap okumayı seven kişinin ismi dört harflidir. Burada dört harfli olanlar Bursa, Ceyhan ve Diyarbakır. A seçeneğinde beş harfli bir isim var. O zaman A seçeneği olamıyor demek ki. A seçeneğini çizdik. Ee, kitap okumayı seven Mert kitap okumayı sevmiyor. Mert kitap okumayı sevmediğine göre Diyarbakır seçeneği de yanlış. Çünkü burada Mert'i kitap okuyanlara yazmışlar. Cemal bilgisayarda oyun oynuyor. Cemal bilgisayarda oyun oynayacağına göre burada Ceyhan seçeneği kaldı doğru seçenek. Çünkü burada Cemal bilgisayar oynuyor. Can onu seviyor. Nisa dört harfli olduğu için buraya uydu. Ee, Mert kitap okumayı sevmiyormuş. Zaten Mert kitap okumayı sevmedi, yani müzeye yazmışlar. Evet, Ceyhan seçeneği uydu.
Sabah evden çıkan Başak ilk olarak güneşin doğduğu yöne beş yüz metre yürüdükten sonra sola dönüyor. Başak her beş yüz metre yürüdükten sonra hep sola dönüyor ve dördüncü dönüşünü yaptıktan sonra yürüyüşünü bitiriyor. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Evet, Başak birinci dönüş yaptıktan sonra kuzeye doğru beş yüz metre yürüyor. Hemen yön oklarımızı çizelim. Şöyle yapalım. Kuzey, doğu, güney ve batı. Ne yapmıştı Başak? İlk olarak güneşin doğduğu yöne gitmişti. Evet, Başak buradan başladı. İlk olarak güneşin doğduğu yöne gitti. Tamam. Başak birinci dönüş yaptıktan sonra kuzeye doğru yürüyor. Evet, Başak sola dönmüştü. Bakın soruda ne yazıyor? Güneşin doğduğu yöne beş yüz metre yürüdükten sonra sola dönüyor. Başak bu tarafa doğru giderken sola dönünce bu tarafa gitmiş olur. Yani kuzeye gitmiş oluyor. beş yüz metre kuzeye gidiyor. Yani A seçeneği doğru söyledi. Bursa'da Başak ikinci dönüş yaptıktan sonra batıya doğru yürüyor. Evet, sürekli sola döndüğüne göre hep sola dönüyor diyordu çünkü soruda, bakın şurada. beş yüz metre gittikten sonra tekrar sola döneceğine göre evet kuzeye doğru beş yüz metre gitmiş oluyor. Şey, batıya doğru beş yüz metre gitmiş oluyor. Evet, Bursa'da doğru söyledi yani. Ee, dur onu karalama yapmayalım. Doğru seçeneği. Evet, Bursa doğru söylüyor. Biz yanlışı bulmaya çalıştık. Evet, kuzeye doğru beş yüz metre gitti. Sola döndüğüne göre batıya gitmiş gibi, batı yönüne gitmiş oluyor. beş yüz metre. Sonra ne yapacak? Tekrar sola dönecek. Bakın şurada bir, bir dönüş, iki dönüş. Şimdi buradan da tekrar sola döneceğine göre bu tarafa doğru dönmüş oluyor. Üçüncü dönüş. Başak üçüncü dönüş yaptıktan sonra beş yüz metre yürüyerek evine ulaşmış olur. Evet, başladığı yere gelmiş oluyor. Evine ulaşmış olur. Diyarbakır seçeneği Başak üçüncü dönüş yaptıktan sonra doğuya doğru yürümüş olur. Hayır, Başak üçüncü dönüşü yaptığında güneye doğru yürümüş oluyor. Doğuya doğru yürümüş olmuyor. Bize yanlışı soruyordu. Bakın yine ona yuvarlak yapmışız. Bu doğru söylüyor. Yanlış söyleyen bu. Başak üçüncü dönüş yaptıktan sonra doğuya doğru yürümüş olmuyor. Başak üçüncü dönüşünde güneye doğru yürümüş oluyor. Çizdiğimiz şekilde de belli zaten. Evet, çözümlerimiz burada bitti. Kontrollerimizi yapıp anlamadığımız kısımları iyice düşünelim ve iz-, e, anlamaya çalışalım. Kitap ya da defterlerimizden anlamadığımız bölümleri tekrar edip anlayalım. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.